Yetişkinlerde temel yaşam desteğimizde ilk önce geliyoruz, hasta yaralının durumunu gözümüzle muayene ettikten sonra hızlıca bir baktıktan sonra bilinç kontrolüne gidiyoruz. Bilinç kontrolünde ilk başlangıçta sadece sesli uyaran veriyorum. İyi misiniz, beni duyuyor musunuz? Dedikten sonra kişiden tepki alamazsam hemen ağrılı uyaran vermek için omuz başlarını sıkıyorum. Omuz başlarında bulunan bu hassas noktaları sıktığım takdirde kişinin canını yakmış olacağım ve böylelikle eğer bilinci yerindeyse bana tepki vermesini sağlayacağım. Bunun neticesinde eğer tepki alamazsam kişinin bilinci yok olarak kabul ediyorum ve hemen yüz on ikiyi aramaya ya da aratmaya başlıyorum, işlemine geçiyorum. yüz on ikiyi aratmada kişinin ismini biliyorsam aratacağım kişiyle ismiyle hitap ediyorum. Bilmiyorsam üzerindeki kıyafet ile hitap edip kişiye yüz on ikiyi aramasını, yetişkin hasta olduğunu, hastanın durumunu anlatıyorum. Kanaması varsa kanamasını, başka bir problem varsa onu aktarıyorum. Sonrasında da yanımdan ayrılmamasını, telefondan meşgul etmemesini söylüyorum. Sonrasında hemen solunum yoluna bakıyorum. Solunum var mı yok mu bunu kontrol edeceğim. Hemen eğiliyorum. Bak dinle hisset yöntemiyle solunum kontrolü yapacağım. Eğiliyorum, yanağımla nefesini hissetmeye çalışıyorum. Bir taraftan kulağımla duymaya çalışıyorum ve gözümle kişinin karnında nefes hareketi var mı yok mu buna bakıyorum. Bunları sadece on saniye kadar yapacağım. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı, bin yedi, bin sekiz, bin dokuz, bin on. En son kararımı veriyorum. Nefes vardır ya da yoktur. Varsa kişinin bilinci yok ama solunumu var kabul ettiğim için koma pozisyonuna alacağım. Eğer ki solunum da yoksa hemen kıyafetlerini açacağım ve kalp masajına başlayacağım. Bu sırada zaten yüz on iki ile görüşen arkadaşım telefonla hala konuşuyor olduğu için ona solunumun da olmadığını ve temel yaşam desteğine başladığımı söyleyeceğim. Hemen üst göğüs kemik ucu, alt göğüs kemik ucu ikisinin tam ortasından yerimi işaretliyorum. Elimin topuyla üzerine yerleştirdim. Diğer elimi üzerine kenetledim. Dirseklerimi bükmeden sırtım ve belim düzgün kalp masajına başlıyorum. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Hemen otuz kalp atışından sonra iki suni teneffüse geçiyorum. Baş çene pozisyonu veriyorum. Burun deliklerini kapatıyorum ve iki defa bütün ciğerlerimi doldurup nefes veriyorum. Neyi atladım? Burada bir şey atladım. Şimdi baş çene pozisyonu verirken fark ettim. Solunum kontrolü yapmadan önce ağız içi kontrol yapacağım.
Ve ağızda herhangi bir şey varsa, çıkartmam gerekiyorsa onu çıkartacağım. Eğer ki ağızda herhangi bir şey görmüyorsam baş çene pozisyonu veriyorum ki hava yolu açıklığını sağlıyorum. Ondan sonra solunum kontrolü yapıyorum. Fark ettiğiniz gibi ne kadar işin uzmanı olsak da biz de unutabiliyoruz. Bu atlamamamız gereken bir konu. Çünkü eğer ağız içinde bir cisim varsa solunumu o tıkıyor olabilir. Ya da ben baş çene pozisyonu vermediğim takdirde benim uygulayacağım nefes ya da kişinin nefesi varsa doğru ve sağlıklı bir kontrol olmayacak. O yüzden baş çene pozisyonunu vermeyi unutmuyoruz. Ağız içi kontrolünü de baş çene pozisyonundan önce yapıyoruz ki bir şey varsa çıkartabiliyorsak tek hamlede parmağımı C şekline getiriyorum. Tek hamlede çıkartıyorum. Çıkartamıyorsam da uğraşmıyorum. Çünkü uğraştığım takdirde daha da ileri gideceğim, daha da kötü hale getireceğim. Sonrasında ne yapacağım? İlk önce bu birinci turumu tamamladım. Burun deliklerini kapattım. Baş çene pozisyonu verdikten sonra iki defa bütün ciğerlerimi doldurup üfledim. Yetişkin hasta olduğu için. Sonrasında devam ediyorum. Hemen iki göğüs kemik ucu, ortası, kalp masajına otuz bası iki, iki nefes, otuz bası iki nefes, bu bir tur yapıyor. otuz basımı uyguladım. iki nefesimi uyguladım, bir tur. Bunu beş kere uyguladıktan sonra tekrardan baş çene pozisyonu verip solunum kontrolü yapacağım. Tıpkı başındaki gibi işlemi. Eğer solunum gelirse nabzını kontrol edeceğim. Yetişkin hasta olduğu için şah damarından. Nabız da varsa koma pozisyonu verebiliyorsam eğer, kişide herhangi bir baş, boyun, omurga travma şüphesi yoksa koma pozisyonu vermem gerekiyor. Koma pozisyonu nasıl veriyordum? Kendime yakın olan kolu yukarı kaldırıyorum. Uzak olan kolu getiriyorum. Bu koldan, bu maket olduğu için bükülmüyor. Kenara getiriyorum. Sonrasında bana uzak olan dizimi büküyorum ve kendime doğru çekip koma pozisyonu veriyorum. Eğer ki baş omurga zedelenme şüphesi varsa o zaman hiç koma pozisyonu vermiyorum. Hasta yaralıyı olduğu gibi bırakıyorum. Yetişkin temel yaşam desteği uygulaması bu şekilde.